Kimdi acaba? Hakkında araştırma yaptıklarından biri mi?
Kırık bir aşkın peşinden gelmedim buraya ben. Artık öyle şeyler yok hayatımda. Sadece ve sadece intikam. Bak Carla. Yıllardır sadece asistanım değil dostum oldun benim. Çok şey paylaştık seninle. O yüzden artık sırdaşımsın da.
Ben sadece tekrar kırılmanı istemiyorum. Ayrıca içinde bu kadar öfke beslemene anlam veremiyorum. Belki de yarı Fransız olduğum içindir. Hayat güzel ve intikam peşinde harcanmayacak kadar da kısa.
Korkma. Çektiklerimden daha fazla acı çekmem mümkün değil.
Bunu bilemezsin.
Yaşadıklarımı biliyorum ya, bana yeter. Artık dönemem.
O zaman iyi dinle beni. Bu hesaplaşmanın nereye varacağını kestiremiyorum. İşin içine bir de aşk girerse darmadağın olursun. Sen geçmişle mi hesaplaşıyorsun, duygularınla mı?
Aşkla ilgili söylediklerimi unut. Aşkı unut, tamam mı? Gidelim.
Selim abi hazırız.
Tamam. Hadi. Yüzünde tutkuyu görelim. Mücevherin pırıltısı gözlerine yansımalı, tamam mı? Yani senin olmazsa ölecekmişsin gibi. Anlaştık mı?
Tamam. Bu nasıl? Peki ya bu? Peki ya bu?
Senin bir suçun yok ki. Seni buraya koyan da kabahat. Savurun şu yaprakları da tam olsun bari.
Selim, nasıl gidiyor?
Şahane. Bak bu son Lami. Bu çekimden sonra başkasını bul.
Ben de hiç hevesli değilim nazını çekmeye ama yok işte. İlle de seni istiyorlar. Senden iyisini bulana kadar bu iş böyle.
Bu kızı bulduğunuz yerde fotoğrafçı da bulursunuz.
Dalga geçme. Şakir Bey'in özel tavsiyesi bu hanımefendi. Yapma be Selim. Güzel kız. Yaşlı kurt ağzının tadını biliyor.
Asıl sen yapma böyle Lami. Evli barklı adamsın. Bak Bediye duyarsa çok üzülür.
Ne yani? Güzele güzel demeyecek miyiz? Hem Şakir Bey de teyzeciğinle evli ama nedense ona yasak elmalar mübah.
Şakir Bey benim arkadaşım değil ama.
Daha ötesi enişten.
Aa, karışmam ben onların ilişkilerine Lami, bırak yakamı.
Kolay gelsin Selim.
Teşekkürler. Beş dakika ara veriyoruz. Saçla makyajı düzeltin hemen.
Ha, akşama geliyorsun değil mi?
Dalga mı geçiyorsun? Ne zaman gördün beni davette baloda?
Yapma be Selim. Bak Renkdans teyzen çok üzülür bu sefer ha.
Alırım gönlünü sonra.
Ya bir merhaba der geçersin.
Hayır dedim. Lami uzatma.
Fransa'dan özel konuğumuz geliyor. Muhteşem Fransızcana ihtiyacımız olabilir. Parlez français?
Oui monsieur. <laughs>
Kara bir bulut yaklaşıyor. Böyle evinizin üzerine çörekleniyor sanki.
Sonra?
Ne yapıyorsunuz Bedia?
Bir dakika hayatım. Sen devam et Nergis.
İsminin üçüncü harfi...
Bedia.
Nergis müsaade et bize. Yıkama fincanı sonra devam ederiz.
Koskoca genel müdürsün ve asistanına fal baktırıyorsun. Pes.
Büyütme Lami. Nergis'in cadı fal bahanesiyle dertleştik biraz. Bir çeşit terapi yani.
Madame Bernard'a çıktı mı bari faldan? Nasıl biriymiş?
Kötü kalpli bir cadıymış. Şirketi ele geçirip hepimizi işsiz bırakacakmış.
Sen geç dalganı. Bu ortaklık şirketteki birçok dengeyi değiştirecek. Genel müdürlüğü bile kaybedebilirsin. Hiç düşünmüyor musun bunu?
Belki de daha bile iyi olur ha?
Nasıl yani?
Şirketteki sorumluluklarımız azalırsa birbirimize daha fazla zaman ayırırız. Hem böylece ailemizi büyütebiliriz. Ben artık anne olmak istiyorum Lami.
Birazdan çıkacağız. Hadi yavaş yavaş toparlanalım artık hayatıma.
Hoş geldiniz Bayan Bernard. Bizi onurlandırdınız.
Hoş bulduk. Çok mersi.
Bir yorgunluk kahvesi içmek ister misiniz? Ya da daha dinlendirici bir şeyler?
Teşekkür ederiz. Madame Bernard hemen odasına çıkmak istiyor.
Derhal efendim. Umarım rahat edersiniz. Bir isteğiniz olursa emrinizdeyiz.
Şimdilik hiçbir isteğimiz yok. Oda servisi de istemiyoruz.
Peki efendim.
Otel yerine ev mi tutsaydık acaba? İnsan görmeye tahammül edemiyorum.
Anlaşma imzalanınca hemen bir ev tutar geçeriz.
Ben biraz uzanacağım.
Bir şeyler yeseydin önce.
Canım istemiyor. Belki sonra. Gözümü yumduğum an hep aynı karabasan. Gözümün önünden gitmeyen, tenimden çıkmayan aynı kabus. Sizin kabusunuz da ben olacağım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun.
Hoş geldin hayatım.
Hoş bulduk canım. Oo, annen yine abartmış.
Her zamanki gibi.
Artık sosyete bir hafta bu daveti konuşur.
Ne demezsin.
İleride biz de evimizde böyle davetler verir miyiz Şemsi? Ben de annem gibi böyle.
Annen gibi olacaksan bence biz baştan ayrılalım.
Asla onun gibi olamayacağımı biliyorum. Renknaz Hanım'ın yüz karasıyım ben. Ne onun kadar güzelim, ne de onun gibi tuttuğunu koparan biri. Aslında Canan ablam daha çok benzerdi bu özellikleriyle anneme.
Hala anıyor musun onun adını? Annen duymasın.
Şu abajuru şu tarafa alalım.
Peki efendim.
Ah, aşk olsun Perihan. Yine incecik bluzla dolaşıyorsun ortalıkta.
Of anne, şu hastalıklı kız muamelesinden hiç kurtulamayacak mıyım? Yıllar önce iyileştim.
Dikkatli olman lazım yine de. Bünyen hassas biliyorsun.
Perihan çok sağlıklı biri artık Renknaz anne. Hem çok dikkat ediyor kendisine. Değil mi? Merak etmeyin. Hem bugün hava da güzel.
Kuaförün gelmedi mi hala?
Bugün herkes Madame Bernard'la ilgilenecek nasılsa. Benim saçıma kim bakacak ki? Neyse ben üstüme kalın bir şeyler giyeyim de üşütmeyeyim.
Ah. Vay, vay, bu ne güzellik.
Çekim bitti. Hoşça kal demek için uğradım.
Ne iyi etmişsin, ne iyi etmişsin.
Baş başa bir yemek yiyelim mi?
Ay. Eve erken gitmem lazım bu akşam.
Karını mı özledin yoksa?
Hayır canım, olur mu? İş meselesi bebeğim. İş meselesi. Başka zaman yeriz yemeği. İstediğin yerde. Hadi sonra, hadi.
Sen ne laf anlamaz adamsın ya.
Bir kere de vaktinde hazırlan be Bediye. Heh, nihayet.
Bekle. Biraz daha bekleyeceğiz. Babam son anda gelmeye karar verdi.
Vay be. Ne kadınmış şu Madame Bernard. Abdullah Bey'i bile ininden çıkarıyor. Merak tabii.
Bu laflar sana hiç yakışmıyor. Ayrıca sözünü ettiğin kişi kayınpederin.
Tamam canım. Saygıda kusur mu ettik?
Kimi arıyorsun sen?
Selim Efendi'yi. Açmıyor.
Efendim Lami.
Niye açmıyorsun telefonunu? Gelmeyecek misin?
Of be kardeşim. Gelmeyeceğim dedim ya. Açmıyor beni öyle acayip partiler.
Hele bir dinle. Hiç mi merak etmiyorsun? Bak bizim Abdullah Bey bile inzivadan çıkıp geliyor. Ya yapma hadi. Ben tek başıma sıkıntıdan patlarım orada. Acı şu kardeşine. Hadi kırma beni.
Gidebiliriz.
Hadi.
İyi be iyi. Gelmezsen gelme.
Birkaç saniyenizi rica edeceğim. Dostlar, kadehimi bu mükemmel geceyi tasarlayıp hazırlayan şahane kadına, eşim Renknaz'a kaldırıyorum.